Amelinizde rızay-ı ilahi olmalı. Eğer o razı olsa, bütün dünya küsse ehemmiyeti yok.
Bu mesele üzerinde durulması ve dikkat edilmesi lazım gelen çok mühim bir mesele. Büyüklerden birinin, bazıları büyüklerden birinin ziyaretine gidiyorlar. Diyorlar ki ziyareti yapalım. Çıkarken bahçesinde de güzel bir kara tut var. Ondan da biraz tut yeriz. Kapıyı çalıyorlar. O mübarek zat çıkıyor. Müsaade ederseniz ziyaretinize geldik. Diyor ki niyetinizi düzeltin. Kara tut yemeye mi geldiniz? Beni ziyarete mi geldiniz? Şimdi gidin. Bir dahaki gelişinizde ya kara tut yemeye gelin ya beni ziyarete gelin. Evet, kara tutla ziyaret birbirine uymuyor. Yaptığın hizmetlerde dünya hesabına, enaniyet hesabına, varlık hesabına, efendim görsünler, bilsinler, duysunlar, tanısınlar hesabına ne varsa ihlası ifsad eder bunlar. İhlası ifsad eder. Allahu Azimüşşan benim için yapın. Amelinizde rızay-ı ilahi olmalı. Yani içinde gayr olmamalı. İçinde gayr olmamalı. Şunu da yaparız, bunu da yaparız, öbürünü de yaparız. O zaman onları ya onlar için git, ya onun için git, ya onun için git. Niyetini düzelt. Niyetini tasih et. Niyetini tasih et. Bu hizmette mahsa Allah için yoksa karışık. Yani görsünler, bilsinler, duysunlar. İşte bir güzel bir hizmettir. Hizmet olsun diye. Hizmet olsun. Hizmet de ayrı bir puttur yani. Yani hizmet de ayrı bir puttur Allah için değilse. İşte bir zatın birisi, Şeyh Efendi'nin birisi bakıyor. Müridi aynanın karşısına geçmiş, habire sakalıyla sakalını düzeltiyor. Omzuna vuruyor. Senin putun da sakalın oldu diyor.
Şimdi hangi parça, hangi şey var ki her on beş günde bir defa okuyunuz denilsin? Ne var yani? Ne var? on beş günde bir defa okumak insan ezberler yani. Ezberler. Nitekim ben ders okurken Hulusi Bey Hazretleri'nin huzurunda okuyorum. Bir yere geldik, durdum. Epeyce durdum. Mübarek böyle güzel bir bakışı vardı. Ne demek istiyorsun dedi. Gerisini ezbere mi okuyayım dedim, yoksa yüzünden mi okuyayım? Bunlar şöyle, şöyle yaptı. Varidat lazım, varidat. Aynen böyle, aynen böyle. Varidat lazım, varidat. İşte bu on beş günde bir okuma talibi bu varidatın mazhariyet içindir. Yoksa hiçbir parça on beş gün okumak emredilmez yani. Yani akıl ezberler zaten on beş günde bir insan ezberler onu. Şimdi insanın kaç günde bir güneş ışığı görmeye ihtiyacı var? Diyelim on günde, bilmiyorum kaç gündür. Her gün dışarı çıkmak, insan güneş ihtiyacımı hissedeyim, yapayım diye çıkmaz ki. İşini görür, güneş de onu o yönden takviye etmiş olur. Yani güneş ihtiyacına, ışığına ihtiyaç var. Onun için diyorlar işte sen güneşte demir bilmem ne. Demek ki bu İhlas Risalesi, bu İhlas Risalesi aynen röntgen şuağı gibi, aynen röntgen şuağı gibi, güneş ışığı gibi vücudun manevi latifelerin, kalbin, ruhun, sırrın, hafinin, ahfanın, hayalin, ilahir. Bu manevi latifelerle beraber maddi latifelerin de röntgene tabi tutulması gibi o ışığın dibine, o ışının dibine girmek ihtiyacı olduğu için on beş günde bir girin onun dibine.
Risale-i Nur sırf ilim değildir ki. Sırf ilim değildir. Mesela ne diyor? Ehli kalp ve ehli halin derecatına göre Risale-i Nur'un feyizlerini feyzine, feyzini kendine verebiliriz diyor. Ehli kalbin ve ehli halin derecatına göre. Şimdi ehli kalp değil, ehli hal de değil. Risale-i Nur'u anlar mı? Cihaz yok yani, alıcı cihaz yok. Alıcı cihaz olmazsa ne alacak? Biz şimdi bu mübarek İhlas Risalesini on beş günde bir defa okumanın ilmi tarafı, ilmi meselesiyle alakalı olduğu gibi bence o ilmi meseleyi insan beş defa, on defa, yirmi defa okunca halleder. Ama esas mesele ömür boyu on beş günde bir defa, la akal, en az. Nedir o? Bunun yanlış işlerini, kalbi, ruhi hastalıklarını, hayali hastalıklarını tedavi eden bir şua var bu Risale-i Nur, bu, bu parçada. Onun dibine girdin mi sen farkında olmazsan o tedavi eder seni. Yani böyle tedaviler var yani. Böyle tedaviler, röntgen şua gibi. İnsanı şua ile tedavi ediyorlar. Hatta şimdi ameliyat da ediyorlar. Şua ile ameliyat da ediyorlar şimdi. Kapalı ameliyat diyorlar. Hiçbir şey yok yani. Ne takırtı, ne çıtırtı, ne o, ne o. Işıkla kesiyor. Işıkla. Işıkla kesiyor. Maneviyatla maddiyatı kesiyor. Yani. İşte bu on beş günde bir defa okunmanın sırrı insandaki akıl, fikir, kalp, ruh, sır, hafi, ahfa, bu gibi maddi ve manevi latifelerin o müddet içerisinde muhtaç olduğu bir şua var bunda. O müddet içerisinde o şuanın dibine girmesi lazım geliyor. Şuradakiler şimdi o şuanın dibinde, o tecelliyatın dibinde, Risale-i İhlas Risalesindeki o tecelliyatın, o tedavinin dibinde.
Bu yazın bir acayip bir şey oldu. Kışın herhalde. Yaz, şimdi yazdayız değil mi? Kışın. Bir arkada bir şeyimiz var bizim tabibimiz. Konyalı Hasan Efendi. Geldi dedi seni tedavi edeceğim. Dedim, ben iyiyim. Bakalım dedi iyi misin? Tuttu kulağıma bir şey taktı. İki kulağıma oturttu böyle. Ondan sonra bilgisayarın başına geçti. Bir şey yaptı. O kırmızı yerlere dikkat et. Baktım ki her taraf hasta. Ma şey, şua tedavisi. Yani şey değil. Maddi müdahale maddi müdahalede bulunuyor ama dereyle, tarayla, bıçakla, kasaturayla değil yani. Yani ışınla şey, müdahale ediyor. İnsanın bu bedeninin dışında onu öyle yapınca ben merak ettim. İnsanın bu maddi cesedinin dışında ayrı bir cesedi var. Herkesin. Bu cesedin dışında ayrı bir cesedi var. Günün sonuna söylemiş. Süleyman kuş dilini bilir dediler. Süleyman var, Süleyman'dan içeri. O içerideki bedenden bahsetmişti Yunus. Allah rahmet eylesin. Hulasa bu hem dışındaki fizik bedenin dışındaki o manevi beden, manevi alan, tam bir beden var yani insanın bu bedeninizde tam bir beden var. Araştırın, şeyde bilgisayardan araştırın göreceksiniz. Ve o hakiki bedenin bütün özellikleri var onda. Onun için o müdahale edebiliyor işte orada. Bilgisayardan. Bunları illa bilmek, yani onu bildin mi böyle olur diye bir şey yok yani. Öyle şimdi bir güneşten ışığını alan adam, güneşten güneşten aldığı ışığın kendisine ne kadar faydalı olduğunu bilmesi şart mı yani? Yok. Güneş onu belli şeylerden muhafaza ediyor. Belli şeyleri ona veriyor. Onun şuurunun talukuna ihtiyaç yok. İşte bu İhlas Risalesi, Risale-i Nur'un hepsi öyledir. Hususan Risale, İhlas Risalesi, hususiyet var burada. Hususan İhlas Risalesi, bir insan, bir Risale-i Nur talebesi lakal on beş günde bir defa bu manevi radarın dibine girmesi lazım geliyor. Hastalıkların gitmesi için. İlla anlamak şartı yok ha. Onu tekrar tekrar söylüyorum. Anlasa güzel. Hoş, mükemmel. İstediğimiz o. Ama ben anlamıyorum.
Kalbin çalışıyor, neyini anlıyorsun? Ruhun var, neyini anlıyorsun? Sır, hafi, ahfa var, neyini anlıyorsun? Böbreklerin, dalakların çalışıyor, neyini anlıyorsun? Bunların hepsine tesir eden bir şua tedavisi var. İhlas Risalesi'nde böyle bir özellik var. Onun için bütün Risale-i Nur'larda var, bunda hususan var yani, özellikle. Onun için ne diyor? La kal on beş günde bir defa okumalısınız. Ve Risale-i Nur hizmeti ihlastır. Fazla muvaffakiyet değildir. Çok şunu yapmak, çok bunu yapmak, çok öbürünü yapmak. Bunlar elbette Allah'ın indinde boşa gidecek şeyler değil. Ama matlub olan o değil. Matlub olan o değil. Matlub olan amelinizde rızayı ilahi olmalı. Ne yapıyorsun? İçinde halk olmamalı. Hulusi Bey, Allah ondan razı olsun. Halk olmamalı. İçinde halk olmayan, İhlası böyle tarif ediyor. İçinde halk olmayan. Ben onun ruhaniyetine sığınarak dedim ki içi, içinde gayr olmayan. Çünkü halk olmayan Müslümana mahsus bir şeydir. Gayr, kafire, Müslümana, mühva hepsine şumulu vardır. İhlasın herkese şumulu var. Yalnız Müslümana değil. Şimdi bakın Üstad Hazretleri bu İsrail meselesini nereden yakalamış? Diyor ki İsrail o topraklara manevi, manen inandığı için, yani manen orasını, oranın kendilerine ait olduğunu ve kurtuluşlarının oraya bağlı olduğuna inandığı için ihlas sahibiler o noktada. İhlaslı. Başka maksadı yok. Buranın petrolü var, parası var bile onun için değil. Onu kendi dini için, kendi kurtuluşlarının tek sebebi görüyor. İhlaslı. O ihlas seviyesine yetişmeyen koskoca Arap alemi, İslam alemi onların karşısında mağlup oluyor işte. Sebebi bu. Bunlar çünkü o meselede ihlaslı. Parası için, pulu için, petrolü için, yok denizi için öyle bir şey yok. Onlar için ora mukaddestir.
Bunu elde etmeleri lazım. İşte aynı şey Türk ordusu içinde bahse konudur. Orası bizim için mukaddestir. Biz oradan ne petrol bekleriz, ne gaz bekleriz, ne tuz bekleriz, ne bilmem ne bekleriz. Allah'ın inayetiyle bu ordunun ihlası onları bastıracak ve onları yerine süpüreceğiz. Yeryüzünün temizleyeceğiz. İhlas meselesidir yani. Demek ki akla kalacak, akılda kalacak olan şey şu. Evvela niyetimizi düzeltelim. Allah mı mahluk mu? Yaptığımız iş Allah için mi, mahluk için mi? Görsünler, bilsinler diye mi? Allah bilsin diye mi? Allah emrettiği için. Emretmiş. Onun için mi? Hatta Allah'a da gösteriş yapma. Emrettiği için yap. Allah görsün diye namaz kılma yani. Emretmiştir, yapıyorsun. Bu ihlas seviyesine ulaşmaya çalışmak lazım. Amelinizde rızay-ı ilahi olmalı. Şunu alıyorsun, sıkıyorsun. Çay biraz ekşisin, bilmem tadı değişsin. Allah için üç tane sıkıyorsun, Allah için. Hiçbir maksat yok. Bu ikisinin arasında Mekke ile Medine kadar fark var. Dünya ile ahiret kadar fark var yani. Birisi mahsa Allah için bir iş yapıyor, birisi de çay ekşisin diye yapıyor. Hususan bu hizmet-i Kur'aniye'de bu esas alınmazsa cidden çok büyük hizmet erbabı çok büyük hasaretle ömrünü bitirmiştir. Yüzlerce bu işin şahidi var, yüzlerce. Allah cümlemizi muhafaza etsin. Yüzlerce şahidi var. Bilemiyoruz derununda ne vardı. Ama en öndeydi, en baştaydı, en çok bunu yapardı, en çok bunu yapardı. Sonra hiç iyi olmadı. Yani hiç iyi olmadı. Cenab-ı Hak bu nasihatları bir hakkın anlamayı ve tatbik etmeyi nasip etsin. Biz on beş günde bir defa bu röntgen şuağına ihtiyacımız var. Bu röntgen şuağıdır. Bu röntgen şuağının dibine girmemiz lazım.
Bir zaman bir yerde bir arkadaş geldi, şikayetlerde bulundu. Dinledim, dinledim. Dedim sen üç ay oldu mu derslere gitmiyorsun? Düşündü, itimat edin ki üç ay oldu dedi. Dedim bu keramet değil. Senin şikayetlerinin miktarına baktım. Bir insan üç ayda ancak bu kadar yara alır. Bu kadar perişan olur. Üç aylık hastalıklar birikmiş sende. Derse gitmemişsin belli. Derse gidiyoruz anlamıyoruz. Dediğim gibi yani sen neyi anlamışsın bugüne kadar? Hele onu bana anlat yani. Görüyorsun, görmenin mahiyeti nedir? Duyuyorsun, duymanın neyi anlamışsın sen? Böbreğin, dalağın, midenin, bağırsağın çalışmasının nesini anlamışsın? Ruhun, kalbin, sırrın, hafinin, ahfanın nesini anlamışsın? Neyi anlamışsın sen? Zaten baştan başa maneviyattan ibaretsin. Bunların lakal on beş günde bir defa röntgenin dibine girmesi lazım nur talebesinin. Yoksa her on beş günde bir defa hiç kimse kimseye oku demez yani. Bir müşrit on beş günde bir defa şunu oku demez yani. İlim çünkü bu.